Merhaba arkadaşlar. Yollardayız yine. Neden? Çünkü yarın Ramazan başlıyor malum. Dedik ki Ramazan başlamadan şöyle bir parti yapalım, ziyafet yapalım dedik ailecek. Bir yere gidiyoruz işte. Orada bir şeyler yiyeceğiz, muhabbet edeceğiz. Zorlu bir ay bizi bekliyor. Zorlu ve güzel bir ay tabii ki. Şikayetçi değiliz, yanlış anlaşılmasın. Ama dedik ki işte birlikte böyle bir faaliyet yapmış olalım hem. Ufak tefek bir şeyler atıştıralım. Benim favori yerim var. Oraya gidiyoruz işte. Orada oturacağız bakalım. Mangalımızı yakacağız. Biraz muhabbet, biraz gırgır şamata. Ondan sonra da başlayacağız nasip olursa akşam sahurla beraber. Şu an cuma olduğu için arkadaşlar, cuma çok önemlidir burada. Herkes cumayı iple çeker. Cuma gelse de hani tatilimizi yapsak diye yolu çekebilirsin. O yüzden bayağı hareketli şu an, tam iş çıkış yani, saat kaç burada? 3.30 civarı. Türkiye'de 4.30 tabii ki. O yüzden ciddi bir hareket var şu an yollarda. Herkes iş çıkışı, hafta sonu işte muhtemelen bir yerlere gidecek. Biliyorsunuz burada şey kültürü var. Hitta kültürü var. Hafta sonları hittası olanlar, yakında hittası olanlar hittalara gidiyorlar. Ya da ufak çaplı böyle bir tura çıkıyorlar, gezintiye çıkıyorlar. O yüzden herkesin bir planı vardır aşağı yukarı. Yani evinde de kalsa bir plan yapıyorlar onlar. Birilerini davet ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Yani bir hafta önceden bütün planlar yapılmış oluyor zaten. O yüzden genelde çoğunluk iple çekiyor böyle hafta sonunu. Hafta sonu gelse de işte planlarımızı hayata geçirsek diye. Genelde eğlenceli şeyler oluyor tabii ki bunlar. Bizim hafta sonu işte oruçların ilk iki günü olmuş olacak. Ben çok bir şey yapmayı düşünmüyorum. Çünkü ilk günler biraz hafiften bir zorlanıyorum ben. O yüzden evde geçirmeyi düşünüyoruz. Ufak tefek tamirat işleri yapabilirim. Onları planlıyorum ben şimdilik. Dolayısıyla oraya gidince tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, faaliyetler son hız devam ediyor. Görüyorsunuz.
Şurası da benim bir videom vardı, hatırlar mısınız? Yani seyredenler belki hatırlar. Böyle gölün üzerinde yürümüştük. Şu karşıdaki Hitta'ya kadar yürümüştük. Sonra işte drone'la falan bir görüntü almıştık. Biz yerde kelebek hareketleri falan yapmıştık bir şeyler. İşte bu göl o göl. Biz de buraya geldik işte. Yalnız işte cuma dedim ya, anlattım ya size, millet tatile gidiyor. Görüyorsun, acayip bir trafik var şu an. Çok şey olmadı. Böyle sessiz sakin bir yer hayal etmiştim ama vaktimiz de çok fazla yok dedik yani. Şu operasyonu gerçekleştirelim, işimize gücümüze bakalım. Bir arkadaşımız aradı şu an. Onunla görüştüm. O da bize katılacak birazdan. Ve şu karşıda bir şey göstereceğim bakın. Hava biraz soğuk. 5 derece falan. Kızlar arabada çıkmıyorlar. Arkadaşlar çıtır çıtır ötüyor şu an. Görüyor musunuz? Şuna bakar mısınız ya? Şey gibi, avize gibi duruyor değil mi? Şurası çok güzel. <laughs> Bazen düşüyor aşağı. Pat diye kırılıyorlar. Evet. Karşıya bakar mısınız ya? Müthiş bir trafik var şu an. Hafta sonlarını gerçekten çok iyi değerlendiriyorlar. Yani böyle güzel planlar yapıyorlar. Burada kayak mevsimi henüz bitmiş değil yani hala kayak yapmaya devam ediyorlar. Senin sahibin nerede? Arabada mı oturuyor? Ya hakikaten eğlenceli hafta sonları geçiriyorlar, geçirmeye çalışıyorlar, gayret ediyorlar. Böyle güzel güzel planlıyorlar ve onun hareketlerini yaşıyoruz şu an. Kızım, merhaba de bakayım.
Merhaba.
Merhaba mı? Biraz daha yüksek sesle.
Merhaba.
<laughs>
Ama Oradaki şeyde abi Oradaki vardı.
Anlamadım. Neden?
Buzlardan mı?
Ama oraya nasıl geçeceğiz şimdi ama abimle geçer.
Abisi. Bir yardımcı olur musun? Buzlardan almak istiyormuş, şuradaki buzlardan. Şöyle bir göz kulak olana da. Çok önemli bir durum. Alması lazım mutlaka o buzlardan.
Şey, yürümüştük ya, karşıdan almıştı bak.
Aha. Neyse, trafik yoğunluğunu hiç hesaba katmadım bugün.
Bütün ekosistemi getirdim. İçinde donmuşlar baksana.
Aha.
Şuna bak.
Evet. Bir nevi fosil olmuş.
Aynen.
Çok tehlikeli bu ya.
Harbi kocaman yani, kafaya düşse Allah korusun.
Alo, ne yapıyorsun? Ha?
Bak millete içerik verelim baba. Şuraya atayım kırayım. Sen de çek.
Evet, oğlum buzu nasıl kırıyor?
Milyonlarca izleneceğiz
Şok şok şok.
Dikkat et, dikkat et. Ya hiç beklediğim gibi olmadı ki.
İnanılmaz.
Hiç beklediğim gibi olmadı.
İnanamıyorum. Böyle bir şey olabilir mi?
Hala bu. Fosil hala bu. Öyle.
Baharda, yazın falan tabi buralar yemyeşil oluyor. Bu buzlar olmuyor. Ve bizim ateşimiz gayet iyi gözüküyor şu an. Bakın aralardan gözüküyor. Gayet Yani çok az kaldı.
Yukarı doğru çıkacakmışım değil mi?
Er du fornøyd med kjøtt?
Det var nydelig kjøtt. Det var veldig godt. Alt sammen var veldig godt.
Takk. Vær så god.
Det var god mat.
Vær så god. Arkadaşlar,
Ja,
o kadar soğuk ki anlatamam size. Çok soğuk şu an.
Ja, Lisbeth sa det. Hun Med det.
Yiyip gideceğiz. Birdenbire böyle. Birdenbire hava çok soğudu.
Hun var veldig frekk.
<laughs>
Det var veldig frekt, det.
Ja, veldig frekk.
Det er liksom andre måter å si det på.
Ja, hun var ordentlig frekk. Jeg sa det herlig land. Jeg
Vi har litt.
Hava çok soğuk ama muhabbet çok sıcak arkadaşlar.
så feit. Ja, du er for tung, sa hun.
Du kan liksom si, du er litt overvektig.
Men hun sa jo det.
Det kan være bra hvis du passer på, eller så det.
Ja. Men hun sa det at min jobb er jo også å fortelle helsa di, ikke sant?
Ja.
Så, ja, realiteten.
Ja, realitet.
Så jeg på ja, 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 sa hun.
Havalar nasıl olursa olsun, havanız yerinde olsun diyor ya.
Jeg skal begynne jeg òg, sa hun. <laughs>
Muhabbet güzel. <clears throat> Ama çok soğuk. İkramlar fazla geldi Öyvin'e.
Se det. Har du fått sjokolade, sa han.
Arkadaşlar bir piknik yaptık. Yani gerçekten şey olarak güzeldi, hani muhabbet, gırgır, şamata falan ama 2 dereceydi orada. En son baktım arabada 2 gösteriyor, hala 2. Ama hissedilen bence eksi 2, eksi 3 falandı yani böyle. İnşallah şifayı kapmayız. Bayağı zorlandım ben ama hani dediğim gibi yani muhabbet sıcak olunca böyle insan bir şekilde unutuyor böyle soğuğu falan. Öyle değişik bir şey oldu. Ama zaten bizim derdimiz şeydi arkadaşlar. Biraz böyle yiyip içmek, hani Ramazan'dan önce biraz kendimizi memnun etmekti. Onu başardık diye düşünüyorum. O iyi oldu. Artık yarından itibaren başlıyoruz. Herkes için, şu an problem yaşayan bütün ülkeler, beldeler için hayırlara vesile olsun diyorum Ramazan'ın. İnşallah bütün savaşlar, sıkıntılar, problemler, insanların birbirini yemesi hepsi biter. Bunlara vesile olur inşallah Ramazan diyeyim. Arkadaşlar biz ailecek tutuyoruz. Küçük kızımız hariç herkes oruç tutmaya çalışıyor. Allah kabul etsin diyelim. Bu sene de niyetliyiz yani <laughs> tutmaya, bakalım başlayacağız. Burada günler biraz uzun ama yani güneş, nasıl söyleyeyim ya, tam onu şimdi hesaplayamayacağım ama yani oruçlu olduğumuz süre bayağı fazla Türkiye'ye göre. Ama bunun avantajı da işte serin olması, yani hava serin olunca çok da ciddi problem yaşamıyorsunuz. Dediğim gibi ilk birkaç gün biraz sorun oluyor. Ondan sonra zaten çok fazla sıkıntı olmuyor. O zaman ben şöyle diyeyim. Herkesin Ramazan'ını ben şimdiden kutluyorum. Umarım rahat, güzel bir Ramazan geçirirsiniz. Tüm inanan, inanmayan tüm dostlarım inşallah böyle sağlıklı, sıhhatli bir şekilde günlerini geçirirler. Problemsiz bir şekilde. Ekonomik sorunlarımız umarım en kısa zamanda biter. Böyle herkes dostluk içerisinde, barış içerisinde yaşamaya devam eder diyeyim. Ve burada bu videoyu sonlandırayım. Herkese mutlu günler, huzurlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.